Abi köylünün en büyük kabusu nedir bilir misin? Ben bilmiyorum, o yüzden öğrenelim. Sanırım köylünün en büyük kabusu. Çok hasta, uyumak istiyorum. O o o o o çok hızlı koşabiliyorum da. Bak yine sabah şımarıklığı var üstümde. Biraz eğlenmeye başlayınca bozdun diyorlar. Ben böyle ciddi gerçekten yirmi altı yaşındaki biri olarak oyun oynamak istemiyorum abi. İneklerimi emcükle sağmak istiyorum. Bu evin içinde yemek pişirerek kendimi metan gazından zehirleyerek geberip gitmek istemiyorum. Bir dakika, o yapmak istemedim şeyler. Abi her şey gider, Ulu İsa kalır. Bak bu, bu başucunda duracak, tamam mı? Şeytan gelir, bir şey olur. Aa, önce kahvaltı yapmalıyım. Akşam yemeği için çok geç. Oğlum tam kahvaltı yaptığımız alan neresi? Ekmek. Düz ekmek. Hayatın ne zaman dertli olduğunu düşünürsen şu aklına gelsin. En son ne zaman düz ekmek yedin? Bak peynir ekmek bile demiyorum. Dümdüz sadece ekmek ne zaman yedin? Hayat kalitesini bu ölçer demiyorum. Sadece o minimalizmden keyif aldığın anda kendi evimdeki kutu neden kilitli mesela? Hayat süper eğlenceli bir şeye dönüşür. Bu pencereden bakarsın bütün gün. Ne güzel manzara dersin ya. Şu hayat yaşamak. Oh be! Derim olsa ama şu beton yığınından kurtulamadım bir türlü. Dağ evine taşınayım diyorum, fiber yok. Lolsüz yapamam ben. Hatırla, neyi hatırlıyorum? O gün benimle village'e gelmesini istemeliydi. Ah, oğlum ölmüş ya da çocuğum. Niye cinsiyetçilik yaptım? Pişmanlıkları olan bir çiftçiyim ben. Bir çiftçinin en büyük kabusu pişmanlıkları olabilir. Yoksa şu açık havada şu nefes alırken insan nasıl kötü hissedebilir ya? Gerçi havada bok gibiymiş. Hangi mevsimdeyiz anlamadım ki. Yan tarafa gökdelen mi dikmeye çalışıyorlar? Bu kum fırtınası ne lan böyle? Ben bir çiftçi ve çiftçi olmak bu yolu takip etmeyi gerektirir. Bilmiyorum görevim ne tam olarak. Oo. Olur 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 olur. Derinleştikçe açılan kapılar. Böylesinin altını yapma. Mısır tarlasının arasında bir uzaylı var mı? Oh. Oh. Böyle mi oluyor bu yani? Orijinalinde böyle bir şey. Aa, taşıyabileceğim kadarımla aldım. Geri koyup sırtımda samanlarla... O, bu ne lan? Sevgili dostum, bu mektubun sana ulaşmasını dilerim. Tarlaların ve ekinlerin nasıl? Ormanda garip bir hayvan olduğu haberi buraya kadar ulaştı. Sanırım asılsız söylentiler bunlar. Yakında haklı savaşımızda savaşmak üzere yola çıkacağım. Benim için dua et ve akrabalarına sevgilerimi ilet. Kurt adam mı lan? Ya bu, bu muydu yani? Bigfoot mu var burada? Samanlarımı yemeye çalışan... Altıma sıçtım, Allah kahretsin o şeyi. Ya ben sürekli domuz da görmüyorum. Slaughter tuşu var abi. Hepsini öldüreceğim yani. Hayır hayır hayır, hepsini öldürmek istemiyorum. Al yiyin. Gelin beyler. Yemek hazır. Gel gel. Birini yok etsem ne olur ki? Aa! <laughs> Katil oldum. Katil oldum hem de çok hızlı. Ben geri dönerim. Hepsini yok etmek istemiyorum. Hiçbirini yok etmek istemiyordum. O tuş çıkınca yapıverdim. Şehre gitmeme gerek yok, tamam. Ben de evime geri dönerim hacı. Hacı. Bu videoda kaç kere detone olurum? Betleri açıyorum. yüz kırk yedi. Burayı hala açamıyorum çünkü kendi çiftliğimde açamadığım kapıdaki açamadığım sandığın anahtarını bulmam lazım. Yani gerçekten oradaki bütün domuzları tek tek yok etmemi mi istiyorsun benden? Çocuklar. Özür dilerim, arkadaşınızı yok ettim. Şimdi hepiniz yok et. Ha, zaten bir tane yok edebiliyormuşum. Tamam.
İyi tamam. Bugün şanslı gününüzdesiniz. Görüşürüz. Biraz etrafta gezelim. Ağaç ve ormanların arasında. Burada gizemini çözmeye çalışmak. Oo. Yok lan yok. Kayıp oldum. Her, her tuşa bas. Her tuşa bas. Ailemi ziyaret etmem lazım. Oo, yolları takip et ve pişmanlıklar denizine hoş gel. Oha, bütün ailem öldü lan. O. Her geçen gün onları daha çok özlüyorum. Ama bütün günü burada geçirdim bro. Domuzlar aç kaldı. Ve ay çok güzel gözüküyor. Gözlerimi alamıyorum. Domuzları eve gitmeden son bir kontrol edeyim. Yatıyor mu yavrucaklar? Çünkü bugün çok sevdikleri bir akrabalarını katletmem gerekti. İyi misiniz? İyi misiniz? Yemeğiniz var mı? Her şey yolunda mı? Tamam. <gasps> Slaughter bir tane daha. Edemiyorum. Güzel. Güzel güzel yapamıyorum. Güzel. Tuşlara çok sert bastığımı fark ettim. Çiftçiliğin bana huzur verici bir şey olması gerekiyordu. Geriliyorum bu oyundan. Akşam yemeği vakti değil mi? Sanırım akşam yemeğinde domuz var. O. Bardağa mı koydun onu? Bu mu? Tamam, uyuyabiliyor muyum artık? İyi geceler. Galiba günlük rutinimiz var ve buna alışmam lazım. Ekmek. Hop dışarı çıktım ama kapı içeri doğru açılmasın lütfen. Bak hızımı bozacak bir şey istemiyorum. Her yeri çiftlemem lazım çünkü ben bir çiftçi. Kötü kelime şakası. Hop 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 bunu bitirdik. Domuzcuklar bütün numaranızdan birini alıp kaçacağım, özür dilerim. Pardon pardon pardon. Yemeğinizi tazelemem lazım, onu unuttum. Görüşürüz. Hiçbir şey olmamış gibi. Yeni mektup var mı? Ebe, ebu, ibi, ibi aynı. Ailem. Sizi her geçen gün daha çok özlüyorum. Tek yaptığım şey lanet olası domuzları doyurmak ve etraftan saman toplamak. Yeni ekim bile ekmiyorum. Evimde giremediğim yerler var, pişmanlıklarım yüzünden burayı açamıyorum. Hepiniz burada katloldunuz çünkü. O lanet olası domuzlar olmasaydı, o canavarlar olmasaydı belki daha iyi bir, daha mutlu bir ailemiz olabilirdi. <laughs> Dışarıdan mı sesi duydum yoksa araba sesi mi duydum? Bay bay. Kapıyı kapamam lazım öyle mi? Şimdi kapıyı kapaman gerektiğini mi anladın ha? Ne yapacağımızı biliyorsun, ekmek ye... Ama bu... Hiçbir şey canımı sıkamaz. Ben çift adamım. Tekçi değilim ben. Çiftçiyim. Neden burayı harvestlerken aklıma en kötü şakalar geliyor? Bunların hepsini her gün kendime sorsam da eminim bir gün bunun cevabını alacağım. Merhaba domuzcuklar. Hepinizi tek tek yok edene kadar...
Domuz sesinden kendi iç sesimi duyamadım. Sesler o kadar yüksek oynamaya başladım ki bazen kendimi duyamıyorum ve bu hoşuma gitti nedense. Bundan iki önceki videoda yanlışlıkla çok yüksek sesle oyun oynadım ve bana garip bir his yaptı. Bu benim elimden. Benim dokunduğum herkes acı çekiyor gibi bir pişmanlığın içine düştük. Hayır. Ne zaman peki uykularımı kaçıracak o domuz rüyasını görürüm ve her şey kalktığımda rüya olur acaba? Çok merak ediyorum. Bu et çok taze olduğu için hemen pişiyor abi. Aynı rutini yapmam lazım. Ekmek ver bana. Anladın mı? Bir daha bu kapıyı dışa doğru açmayacağım ya da içinde kalacağım. Doğru şekilde yapacağıma dair kendim göklere selam yolluyorum ve yeminimi ediyorum. Eğer bunu başaramazsam abonelikten çıkabilirsin. Anladın mı? Her video abone mi isteyeceğiz lan? Biraz da challenge böyle. Hadi bak. Domuzları besle. Domuzları besle. Domuzları ye. Oo, üstüme gelme lan. Alo. Şerefsizler sinirlenmeye başlamış lan, hayırdır oğlum? Çiftliğimin ortasındaki domuz kafasını görmezden geleceğim. At ulu tanrı aşkına bu nasıl oldu? Nasıl oldu işte, bir sıkıntı oldu. Samanlıkta yaşıyoruz. Çiftçiyiz, kurum, kurak mevsim, her yer yanabilir yani. O, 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 o. Bu, bu sefer ters yoldan yaptım. İşler değişti. Ama
rutinimi kimse bozamaz. Ben çiftçiyim, çok mutluyum. Ba, bara, bara.
Evimden ses mi geldi? Az önce evimde sesler mi duyuyorum? Yoksa kafayı mı yiyorum? Bu pencereden biri bana bakarsa çok sinirlenirim. Küserim de ayrıca. Hop. Uyurum. Hiçbir şey yanlış değilmiş gibi. O domuzlar beni kovalamaya çalışmamış gibi davranacağım. Geri kalan bütün hayatımda. Ta ki bütün domuzları tek tek... Nasıl? Gördün mü? Son anda aklıma geldi. Yine dışta kalıyordum. O! Güzel gitmiş, tamam, uğraşacak bir şey kalmadı. Ama bunu kim yapıyor onu öğrenmem lazım. Başıma ileride dert açabilir çünkü burada domuzları bir tek ben kafasını koparabilirim. Bunu beyler, bayanlar, burayı ben açmadım ha.
Diğer gece ağaçta bir şey gördüm. Kırmızı parlıyordu. Bana doğru baktığını gördüm ama kıpırdamadım. Kimseye söylemedim. Beni deli sanabilirler. Belki bir rüyaydı. Artık karanlıktan dışarı çıkmıyorum.
Umurumda değil. Bunu yazan Tosun. Umurumda değilsin. Bütün ailen burada mı yatıyordu yani? Kaç çocuklu bir aileydin sen? Burası çocuk odası mı? Ne, neyin içindeyim ben? Ben çiftçi adamım. Kafam karıştığında domuzları beslerim. Ananı.
Ah! What the fuck? Yemek de koyamıyorum. Kapının dışında beni bekliyor. Ananı avradını, altıma sıçtım az önce. Niye bu bu kadar korkunçtu? Domuzları katletmek istememiştim. Gördüm ağacı domuz zannettim. Bunu nasıl domuz zannedebilirim? Beynim yerle bir oldu. E bu akşam yemekte ne yiyeceğim? Domuz kesemedim abi. Ne, ne pişecek bugün? Allah Allah. Allah. Ah, şu lanet olası kasayı açabiliriz artık. Neymiş bu? Fred mi? Oo, ya kurt adam Bigfoot işte, her ne boksa ya. Evin arkasında mı? Bu ev mi? Her şey yolunda, sesler duymaya başladım sadece. Her gün hayvan katli yapmaktan biraz psikolojim bozulmuş olabilir ve yalnızlık böyle durumlarda çok kötüdür. Ben en iyisi gece uy... Oo, kim açtı lan kapıyı? Hangi şerefsiz açtı kapıyı? Ben az önce kapatmıştım onu. Tek başıma delireceğim burada. Delirmeme izin verecekler. Ekmek. Yatak. Hatırlayacağım her şeyi. Evin arkasına! Bundan pastırma yapılır mı bilmiyorum. Evin arkasına mı gitmem lazım? Evin arkasında mıydı bir şey? Hayır hayır. O haritada ne olduğunu anlamamışım. Okey.
Kafan karıştığında git gidip çiftle. Çünkü çiftlemek en iyisi.
Oha! Yeni sesler buluyorum ucubeliklerimle. Daha önce çıkarmadığım sesleri bu videolar sayesinde çıkarıyorum. O yüzden YouTube'un bana getirisi hakkında bir liste yapacak olsam çok kısa olurdu. <clears throat> Çocuklar hadi ama birkaç kuzeniniz gitti sadece. Yenisini yapabiliriz birlikte. Bir sürü samanım var. Muzlar olmadığı için bunları besleyecek şey koyamıyorum buraya. Elime sadece...
Oh, oha, yeni mektuplar gelmiş. Sevgili arkadaşım, geceleri kömür gibi kıpkırmızı parlayan gözler görüyorum rüyamda. İyi uyuyamıyorum. Adamlarımız sürü halinde ölüyor. Sırada ben varım diye korkuyorum. Yine de senin için endişeleniyorum. Söylentiler kampta ateş gibi yayılıyor. Tüm köylerimiz yerle bir edilmiş. Halkımız domuz gibi katledilmiş. Tanrı yardımcımız olsun.
Oo. Metaforik.
Sevgili dostum, sonunda cepheye vardım. Kardeşlerimle henüz putperest ordusuyla yüzleşmemiş olsak da Tanrı'nın iradesi yerine getirme şansımız konusunda coşkuluyuz. Esaretten kurtulan bazı adamlar onların Tanrı'ya aykırı şeyler yaptıklarından bahsediyor. Yine de evimin anılarında huzur buluyorum. Güvende kalın. Erkek kardeşim.
Yani dinsel bir savaşın getirdiği psikolojik bunalımdan ileri gelen aile kaybı ve bundan dolayı yaşanan P T S D sendromu mu yaşıyorum ben şu an yani? Bigfoot yok mu? Koca ayaklamayacak mıyız bugün? Slenderman'lemek yok mu? Ben sadece delirmiş bir Hristiyan eleman mıyım? Oh lordum.
Neden beni terk ettin ki? Yani sen terk edilmiş hissedersen terk edilmiş olursun genelde. Bu senin olaylara nasıl baktığınla ilgilidir. Bak parsel parsel alanlarım var. Buralar değerlenecek seneye. Ulan şu, bu, bunu temizlemeden uyuyacak mıyım? Peki tamam, bu yokmuş gibi davranabilirim her zaman. Ne çok lezzetli duruyor. Bu mu? Bunu mu yiyeceğim? Kafayı yemişim. Ama kütürdemeye bakacak olursa iyiydi yani. Tadı güzel gibi duruyor. Ben o zaman uyurum. Ya sushi ile aynı şey biraz düşününce çok uzaktan. Merhaba, merhaba, günaydın. Hala bunlar duruyor mu? Oo, hala yemiyor muyum ya? Sabah şöyle bir bir burun alırdım oradan. Çiftçilemek vakti, çiftçileyelim mi? Çiftçilemek güzeldir. Çiftçileyelim hadi, harvestleyelim. Bunları kime satıyoruz? Domuzlar da yemiyor artık. Ne işimize yarayacak anlamadım ki. Domuzcuklar. Oh, oh. Sizi hala besleyemiyorum ama her gün kontrol etmeye devam edeceğim. E, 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 burası açılmıyor, tamam. Lordum neden bu? Oh! Lan ailemin mezarı. A Oğlum çok hızlı gece oluyor, biraz tırsıyorum ya. Kim aile mezarından çıkıp yediniz mi? Sizi münafık tayfası. Hepinizi lordumun kuvvetini göstermek isterdim aslında ama şu an kendi içimde bir çelişkilere düştüm. Akşam yemeğimi yiyorum. Hatır hutur. Kapımı kapı. Ve uyuyorum birader. Bak. Onu yapma işte ya. Niye yapıyorsun ki? Bu yaptın bir kere hani, daha ikinci yapmazsın bunu. Ho, o günaydın, günaydın. Günaydın, rutine alıştım. İşlerimi yaparım. Sanırım şu çiftleme işi bitene kadar bu şey devam edecek ve ee, bakıyorum çiftlenecek çok da fazla şeyim kalmamış. Ben maksimum bir üç gün falan daha dayanırım bence. O o o lan direkt gece oldu oğlum. Alo, ailemi ziyaret etmeyecek miyim? Aa, ailem gitti çünkü, doğru, onları niye ziyaret edeyim ki? Eve gidip sadece domuzcuğumdan böyle hatur hutur yiyeceğim. Kapımı örteceğim ve... Ananı! Oh. Beni rutine bu yüzden alıştırdın değil mi seni adi? Ne var lan? Şu an bir şeyden korkacak halim kalmadı. Işığı da götüreyim buraya, aynen. Görünecek çok şey var ya zaten. Ne oluyor, yaşıyor musunuz? Ha? Beyler! Neredesiniz lan? Çıkın artık! Hayır! Ailem domuz gibi katledilmiş. Ananı avradını!
Rahat mısınız böyle? Buradan kaç, tamam kaçayım abi. Ulan bir tane at almamışsın ki. Sadece domuz yetiştirmişsin gerizekalı herif. Oh. Özgürüm. Özgür müyüm? Özgürlük istiyorum. Arkamdan koşturacak mı? Şehir ne kadar uzakta? İleride bana doğru koşturarak gelin. Çok güzel oyundu lan, yemin ederim var ya.